Çekiyor biri.
Hoca dur, hoca dur, hoca dur.
Dur dur sen.
Yılmaz abi. Getir bu tarafa. Tasmaladın mı? Bak. Ya var ya. Bir de tasmalıyorsun. Oy abi o ne?
Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugün arkana dikkat et, mırmır tutacağız. Mırmır takımı yaptık. Şöyle şu kurtlardan yakınlaştı istersen. Kurdu şu şekilde takıyoruz. Kurt zaten kendinden geçmiş. Biraz kötü ama şu şekil kancaya takıyorsunuz. Yukarı çekiyorsunuz böyle.
Kurdumuz kaya kurdu.
Evet. Kaya kurdu bu. Kurşun arkası yapıyoruz. Bunu bir metre yaparsanız daha güzel olur. Ben kısa yaptım spin olduğu için. Bir tane de şurada bir kurt yapıştırdım. Şunu da çeksene bir yakından. Bu da plastik kurt. Yukarıda yukarıda bıraktım böyle bir köstek. Bakarsın balık buna da atlar mırmır. İlk defa deniyorum böyle bir şey. Bakalım balık çıkarsa.
Şu anda birazdan sonucu paylaş, paylaşırız.
Ee, evet birazdan sonucu paylaşalım selam ya. Tamam hadi atalım bakalım. Evet, ilk mırmırımız geldi. Bunun ismi Mırmır ve Dırdır.
Hemen geliyor yandan.
Oh be Sıraç. Aferin sana.
Bak kaçacak ha.
Aynı sistemle. Bir göreyim bakayım balığı.
Büyük büyük güzel.
Bir göster bakayım. Evet. Sıraççımız aldı balığı. Aferin lan sana. Sen...
Bir otuz otuz santim üstünde bu.
Var. Sen iyi bir çocuğa benziyorsun. Aferin. At onu kovaya. Devam. Çekiyor biri.
Hoca dur, hoca dur, hoca dur.
Dur dur sen.
Yılmaz abi. Getir bu tarafa. Tasmaladın mı? Bak. Ya var ya. Bir de tasmalıyorsun. Oy abi o ne? Getir getir. Nerede senin balık?
Bir tane de buradan geldi. Aferin size. Aferin, iyi çocuğa benziyorsunuz.
Bu ne bu ne? Bu ne öyle ya? Bu ne böyle ya?
Bir göster, bir göster bakayım.
Şuna bak hocam.
Oh aferin. Hey Yılmaz abi bir, bir düş yakımdan ya.
Poşeti versene Selam abi. Dur vereyim dur. Abi bak bir şey varken tasmalamayın, ben gördüm. Hocanın üstündeydi. Atma hemen suya gider. Dur.
O gitti. Aferin sana. Çek bakayım ne çekiyorsun. Bakayım. Sen iyi bir çocuğa benziyorsun bakayım. Tipi pek baya kayık. Lan kafama vurma. Oo, bir mırmır da Kahraman Beyter'den. Vay maşallah maşallah. La kaçacak. Oh biri de buradan geldi. Ula oğlum. Benim oltam piç mi la? Ben benim oltaya da biri baksın bir balık.
Gel gel. Abi tasmalama. Büyük ihtimalle seni çek. Seni çekiyor olabilir mi bilmiyorum.
Bir de buradan geliyor, biri oradan geliyor. Maşallah, barekallah. Hadi çekin, çekin.
Abi gel. Gel indir aşağı, indir aşağı, aşağı indir.
İndir üstüne.
Oltayı aşağı indir, aşağı indir.
Sen gel bu taraftan al Selam. Git o taraftan al. Heh. Oradan al. Heh. Yavrum benim. Aferin aferin aferin. Getir, biri de buradan geldi. Of. Biri de buradan geldi. Maşallah.
Poşete mi tutacaksın?
Devam. Evet, günün sonunda şöyle dur dipleri alayım. Oo maşallah maşallah. Maşallah bak şöyle mırmırlar. Şöyle dırdırlar. Bu ne ya? İspari. Bunu niye aldınız ya? Kaç tane ben aldım attım. Evet bu da sıracın. Ee, dolu. Kaç tane aldın?
Vallahi saymadım.
Ama ondan fazla burada ha.
Fazla.
Ama arkadaşlarım aldı onar tane her biri. Balık güzel. Maşallah.
Balıklar güzel.
İşte uzman bu.
Evet, teşekkür ederiz.
Bu Sıraç. Bizim uzman.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Abone olmayı unutmayın. <laughs>